ABD'li düşünce kuruluşu Stratfor'un geçtiğimiz günlerde tekrar gündem olan 2008 yılı tarihli 2050'de Türkiye'nin etki alanları haritası Rus basını tarafından tehdit olarak algılandı. Rus haber ajansı RIA Novosti'ye konuşan üst düzey yetkililer Türkiye'yi hedef alan açıklamalar yaptı. Gündemi ve derinlemesine analizleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil ikonundan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. ABD Savunma Bakanlığı Pentagon birimleriyle birlikte özel kuruluşlara da kritik istihbarat satan ve gölge CIA olarak bilinen Stratfor, 2008 yılında 2050'de Türkiye'nin etki alanları adlı bir harita yayınlamıştı. Bu harita geçtiğimiz günlerde yabancı gazeteciler tarafından tekrar paylaşılarak Türkiye'nin 2021 yılında haritada gösterilen çoğu bölgede etkili bir strateji izlediği belirtilmişti. Türkiye'deki bir haber kanalı haritayı haberleştirerek yeniden gündeme getirmişti. Haber sonrası Stratfor'un haritası Türkiye'deki medya organları tarafından manşetlere çıkartıldı. Haritada Türkiye'nin etki alanları içinde Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Kırım, Türkmenistan ve Kazakistan'ın bulunduğu Hazar Havzası da yer alıyor. Rusya'nın güçlü olduğu bu bölgelerin kırmızı alan içinde gösterilmesi Rus basınını rahatsız etti ve bu duruma dikkat çekilmek istendi. RIA Novosti'ye konuşan Meclis Savunma Komitesi Başkan Yardımcısı Andrei Krasov, Ankara'nın Osmanlı topraklarını yeniden tesis etmek ve Rus topraklarını zorla ilhak etmek isteyeceğini düşünmüyorum. Kırım artık çoktan Rusya'ya katıldı. Kuzey Kafkasya'ya gelince ise başkalarının topraklarına göz dikmemeliler. Türk yetkilileri Rusya tarihini daha yakından incelemeliler. Rusya'nın ruhunu, gücünü ve bizim silahımızı kendileri üzerinde test etmek istiyorlarsa denemelerine izin verin dedi. Milletvekili Pavel Şiparov ise Türkiye Kırım ile ilgili iddialarını asla gizlemiyor ve Türkiye'nin siyasi çevreleri yarımadanın ilhakı konusunu her zaman tartışıyor. Türkiye gerçekten de 300 yıl önce sahip olduğu bölgelere geri dönmek, hatta bazı toprakları ele geçirmek istediği açık. Ancak ciddi şekilde bir adım atacaklarını değerlendirmiyorum. Her şeye hazırlıklı olmalıyız. Türk siyasetçilerinin açıklamalarını yakından takip ediyoruz. Türk Devlet kanalının yayınladığı haritaya Rusya Dışişleri tepki vermeli ifadelerini kullandı. Alexander Sherin de Rusya'yı bu tür gelişmeleri daha ciddiye almaya çağırdı ve Dağlık Karabağ'daki başarılı operasyonun ardından Türkiye kesinlikle kendi gücüne inandı. Bu nedenle Ankara resmi olarak nereye gideceğini gösteriyor diye konuştu. Öte yandan 29 Mayıs 2019'da başlayan operasyonlarla Irak'ın kuzeyinde Sinat, Haftanin, Zap, Avaşin-Basyan ve Hakurk bölgelerini PKK'dan temizleyip 40'a yakın üs bölgesi kuran Mehmetçik, Pençe Kartal 2 ile daha derinlerdeki Gara'ya indi. Kandil'den Sincar'a uzanan lojistik hattının ortasında bulunan Gara'da artık PKK'ya yer yok. Irak'ın kuzeyinde yürütülen hava destekli Pençe Kartal 2 devam ediyor. 29 Mayıs 2019'da başlayan seri halde devam eden Pençe 1, 2, 3 ve Pençe Kartal operasyonlarıyla sınır hattındaki kampları temizleyerek Sinat, Haftanin, Zap, Avaşin-Basyan ve Hakurk bölgesini 40'a yakın üs bölgesiyle kontrol altına alan Türk Silahlı Kuvvetleri şimdi 35 kilometre derindeki Gara bölgesine indi. Bölgeye ilk hava harekatı geçtiğimiz yıl Eylül ayında düzenlenmişti. Örgütün bölgedeki elebaşı çok sayıda terörist öldürülmüştü. Ağır darbe yiyen örgüt daha derinlere çekilse de bölgedeki derin mağaralar temizlenememişti. Ancak bahar aylarının yaklaşması ile örgüt üyelerinin yeniden Türkiye'ye sızmak, yeniden bölgede toplanması ile düğmeye basıldı. 40'tan fazla uçağın katıldığı hava harekatında barınak, sığınak, mühimmat depoları, sözde karargah yerleri ve mağaralarında aralarında bulunduğu 50'den fazla hedef imha edilmiştir. İHA, SİHA'ların yanı sıra tanker uçakları ve havadan erken ihbar ve kontrol uçaklarının da görev aldığı hava harekatında mağaraları yok etmek için nüfuz edici bombalar kullanıldı. Ardından da kara harekatı düzenlendi. Derin vadi uçurumlar ve dağ sıraları olduğu için bölgeye karayoluyla değil, hava birlikleriyle ulaşıldı. Ancak örgütü şaşırtmak amacıyla terörist örgütün beklentisinin aksine harekat kuzeyden Türkiye tarafından değil, güneyden düzenlendi. Seçkin birlikler dünyada çok az sayıda ordunun yapabileceği bir harekatla gece bölgeye indi. Mehmetçik tek tek mağaraları temizlemeye başladı. Yerel kaynaklar sızma, baskın hazırlığı yaparken şok baskınlar yiyen örgütün şokta olduğunu, çok sayıda teröristin de yaralandığını belirtiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörden arındırmak için harekat düzenlediği Gara bölgesi stratejik bir öneme sahip. Örgüt, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonları nedeniyle terk etmek zorunda kaldığı Zap, Avaşin-Basyan ve Hakurk'taki silah ve mühimmatı bu bölgeye taşıdığı belirtiliyor. Sınır hattında bulunan Zap, Avaşin ve Basyan bölgesindeki terör unsurları da lojistik ve eleman desteğini Gara bölgesinden alıyor. Kandil'den gelerek Türkiye'ye sızmak isteyen teröristlerin sınır kamplarından önceki son durağı Gara bölgesi oluyor. Gara aynı zamanda Kandil'den Sincar'a uzanan lojistik hattının ortasında olduğu Bölgenin temizlenmesiyle Sincar'ın da baskı altına alınacağı dile getiriliyor. Türkiye, Gara ve Kanireş bölgesi dışındaki alanlarda yeni üsler kurdu. İlk kez bölgedeki sivil halk ile iletişim geliştirildi. İHA'ların ve özellikle SİHA'ların devreye girmesiyle Türkiye'de buralarda önemli ölçüde kontrolü sağlamış oldu. Operasyon planlandığı gibi ve projeksiyon ölçeğinde devam ediyor. Zira 2003'te Irak Savaşı'nın başlamasından sonra PKK, Musul ve Bağdat'taki askeri depolardan çaldığı Rus yapımı mayınların bir kısmını sınır hattımızdaki son kalesi olan Gara bölgesini tuzaklamak için kullanıyor. Bu nedenle özel kuvvetlere mensup askerlerimiz oldukça dikkatli hareket etmek durumunda. Burayı Sincar, Kandil'e alternatif olarak gören terör örgütünün bölgede kurduğu lojistik kampı, siyasi eğitim kampı ve sağlık birimlerinin olduğu iki üssü hali hazırda operasyonların hedefinde. İlk aşamada bölgede %75 düzeyinde bir kontrolün sağlanması hedefleniyor. Bu sağlandıktan sonra Gara, Kanireş hattında operasyonel sürecin başlatılması amaçlanıyor. Zira bu operasyonlar neticesinde Kandil ile Sincar arasındaki bağ büyük ölçüde kopmuş olacak. Operasyonun ilk aşamasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hedefi PKK'nın Gara bölgesinde yer alan Sidari, Nirani, Museleka, Bilintbazi ve Şikeftiyan kamplarının ortadan kaldırmak, eğer Sincar'a yönelik bir operasyon gerçekleşecekse bunun öncesinde yolu açmak gerekiyor. Gara operasyonunun maksadı ve manası budur.